Hükümet tarafından ilerleyen zamanlarda Tayyip Erdoğan'ın bir filmi çekilmesi önerisiyle size gelinse ve deseler ki Tayyip Erdoğan'ı oynar mısınız? Oynar mısınız?
Hocam cevabınızdan önce ufak bir istatistik var hakikaten. Bu tarafı savunan insanlar diyeyim hani genel.
Bu taraf?
Bu taraf, bu taraf hani o isimlendiren ikiye ayrıldığından dolayı yani. Bu tarafı savunan diyor ki evet yani Nejat İşler oynasın. Bu tarafı savunan da diyor ki Nejat İşler oynasın. Öyle bir istek var yani. Ciddi bir istek var.
Vallahi oynarım ya.
İki taraf da birbirinden nefret ediyor ama bir şekilde istiyor.
Oynarım ama yani bir şey söyleyeyim. Tabii ki oynarım. Deli misin? Yani mükemmel bir şey değil mi? Yani, hayat hikayesi yok mu? Bence var. Yani tabii ki oynarım. Ama hayattayken oynamak biraz garip olur herhalde. Ya bilmiyorum yaparlar mı filmin de. Hani hükümet yaparsa oynamam tabii.
Ya sonuçta benim
Biz hikaye bakarız abiciğim. Güzel hikayesi oynarım.
sormak istediğim şey şu. Yani sanatçılar çıkıyor, ben sanatçıyım. Hani sanat için soyunurum. Klasik bir klişe vardır ya. Ama parayı aldıktan sonra yok yok.
Bunun parayla alakası yok. Tayyip Erdoğan'ın hayatını birisi güzelce yazarsa ya da hayatını değil de ne bileyim bir hikayenin içinde o varsa seve seve oynarım. Ama güzelse hikaye oynarım yani. Tabii ki oynarım. Niye oynamayayım?
Ama yani şimdi hayatta ve hayattan öldükten sonra gibisinden bir şey kullandın ya daha demin.
Anlamadım.
Hani hayattaysa yine oynar mısınız?
Tabii ki oynarım. Niye oynamayayım? Hikaye güzelse oynarım. Tabii ki oynarım yani. Benim işim bu. Ve evet tek kas benim. Çok da güzel para alırım oradan yani.